Bugün yirmi altı Mart Çarşamba, saatlerimiz on dokuz otuz. Selim Bakal'la Kanal üç Ana Haber'e hoş geldiniz. Siyasi gündem bayağı bir yoğun. Kazan kaynamaya devam ediyor. Özellikle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından hem bir yandan ziyaretler var hem bir yandan onun yansımaları var. Örneğin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Beylikdüzü Belediye Başkanı tutuklandı. İşte bugün iki kesimde de başkan vekilliği görevlerine seçim yapıldı. İsimler belli oldu. Birazdan aktaracağız. M H P lideri Devlet Bahçeli sokaklarda yaşanan olaylarla ilgili C H P'yi ve Genel Başkanı Özgür Özel'i eleştirdi. Az sonra ekranlarınıza gelecek. Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurultay kararı vardı ve bu kurultay, olağanüstü kurultay kararına iptal başvurusu vardı. Sonuçlandı. Sonuçları birazdan ekranlarınıza gelecek. Müsavat Dervişoğlu İYİ Parti grup toplantısında konuştu. O da son yaşanan olaylarla ilgili demeçlerini bir kez daha meclis kürsüsünden yineledi. İzinsiz gösteriler devam ediyor. Ardı ardına gözaltılar geliyor diyelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bugünkü mecliste yaptığı grup toplantısına gidelim. Önemli açıklamaları vardı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın. Öncelikli olarak C H P'lilerin yargıda araması gerektiğini, sokakta aradığını, bunun yanlış olduğunu belirtti. Yargıya cevap veremiyorlar ve sokakları karıştırmayı sürdürüyorlar dedi. Ama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın o kadar önemli bir sözü vardı ki bugünün aslında manşeti bu diyebiliriz. Büyük turplar daha dökülmedi diyor.
İstanbul'un büyükşehiri ve kimi ilçe belediyeleriyle yolsuzluk, hırsızlık, irtikap konusunda affınıza sığınarak söylüyorum, yamyamlığın kitabını yazdığı anlaşılıyor. Bütün şehri adeta bir ahtapot gibi saran rüşvet ve haraç çarkıyla devam eden rezilliklerin boyutu son operasyonla beraber gün yüzüne çıkmış oldu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti grup toplantısında konuştu. Gündeminde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması vardı. Tüm bilgi ve belgeleri yargıya taşıyanların C H P'liler olduğunu söyledi. Büyük turplar daha ortaya dökülmedi dedi.
Soyguncular birbirine girmiş, suç ortakları birbirini satmış, gidip polise ve yargıya ihbar etmiştir. Şu an bunun artçı sarsıntılarına şahit oluyoruz. Henüz heybede duran büyük turplar ortaya dökülmeden C H P'nin bizzat içinden gelen belge ve bilgiler ışığında güvenlik güçlerinin ve yargının elde ettiği suçlar. Büyük turplar ortaya saçıldığında bunların bırakın milleti, kendi yakınlarının suratlarına bakacak yüzleri dahi kalmayacak. Yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasına esas olan bilgi ve belgeleri getirenler C H P'lilerin bizzat kendileridir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından devam eden sokak gösterilerine ilişkin de konuştu. C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e yüklendi.
Yargının iddialarının hiçbirine cevap veremeyen C H P yönetimi insanları sokağa döküp ülkede kaos çıkarmaya çalışarak skandalı örtbas etme çabasına girişti. Çalana değil, yakalayana kızıyorlar. Marjinal örgütlerin yol açtıkları rezaletleri sahiplenerek girdikleri tehlikeli yolu iyice içinden çıkılmaz hale getiriyorlar.
Erdoğan, sokak eylemleri sırasında kendisi ve ailesine yönelik sarf edilen çirkin hakaretlere de tepki gösterdi. Sorumlusu Cumhuriyet Halk Partisi'dir dedi.
Pazartesi akşamı meydana gelen yolsuzluk, soysuzluk, C H P yönetiminin ısrarla ve inatla sürdürdüğü nefret siyasetinin bir sonucudur. Bundan kaçamazlar. Bundan kendilerini ayrı tutamazlar. Yaşanan bu alçaklığın en büyük sebebi C H P yönetiminin tükenmişliğidir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan grup toplantısı sonrası Beştepe'de Sanayi ve Teknoloji Stratejisi tanıtım toplantısına katıldı. Burada yaptığı konuşmada ise C H P'nin boykot listesine tepki gösterdi.
Milletimiz bu ülkede üreten, istihdam sağlayan hiçbir yerli ve milli markayı üç beş muhterisin faşizan siyasetine yem etmeyecektir. Onlar boş beleş gündemlerle oyalanırken biz işimize bakıyoruz.
Erdoğan bugün iki farklı yerde konuştu. Üçüncü konuşmasını da bu akşamki iftar programında yapacak. Ona da canlı olarak bir kesit olarak yer vereceğimizi hatırlatalım. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daha büyük turplar var, onlar dökülmedi diyor. Yani turbun büyüğü daha heybede demeye getiriyor. Halbuki kafalarda ampuller yanmaya başladı. Dan dan dan. Ekrem İmamoğlu turbun büyüğü deniliyordu. Ama daha da büyük turplar var, onlar hala dökülmedi sözleri kafalarda az önce dediğim gibi soru işaretleri olarak kalmaya devam etti. Önümüzdeki günler ne gösterecek hep birlikte göreceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin yirmi üç yılında otuz sekizinci olan Kongresi vardı. Kılıçdaroğlu koltuğu kaybetti, Özgür Özel kazandı, ona devretti. İşte bu olağan kurultayla ilgili şaibe iddiaları ardı ardına gelmişti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinden bir isim C H P'ye adeta savaş açtı. Soyadı gibi. Lütfü Savaş'tan bahsediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı. Kendisi bu kurultayın iptalini istemişti daha önce ve görevde bulunanların da yönetiminde görevden alınmasını talep etmişti ama mahkeme hayır dedi, reddetmişti. Daha sonra Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir kayyum atanacağı iddiaları vardı. Bunun önüne geçmek için de geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel olağanüstü bir kurultay kararı aldık dedi. altı Nisan iki bin yirmi beş tarihini işaret etti. Lütfü Savaş yine devreye girdi. Hayır dedi, olağanüstü kurultay yapılamaz diye yine mahkemeye iptal başvurusuyla intikal etti. Mahkeme heyeti yine o talebi reddetti. Olağanüstü kurultay altı Nisan iki bin yirmi beşte yapılacak gibi görünüyor.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel altı Nisan'da olağanüstü kurultay kararı aldıklarını açıklamış. C H P'li eski Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş konuyu yargıya taşımıştı. Kurultay kararının iptali ve yürütmesinin durdurulması için yapılan başvuruda karar çıktı. Başvuruyu değerlendiren Ankara otuz birinci Asliye Hukuk Mahkemesi talebi reddetti. Ara kararda yalnızca uyuşmazlık konusu hakkında ihtiyati tedbir uygulanabileceği, tüzel kişilik faaliyetlerinin genel kurul iptaline ilişkin davada ihtiyati tedbire konu edilemeyeceği belirtildi. Lütfü Savaş on beş Şubat'ta da C H P'nin dört beş Kasım iki bin yirmi üç tarihlerinde düzenlediği otuz sekizinci kurultayın iptali ve yönetimin görevden alınması talebinde bulunmuş. Bu talep de mahkemece reddedilmişti. Öte yandan sekiz Ekim iki bin yirmi üçte yapılan C H P İstanbul İl Kongresi seçimine hile karıştırıldı ve seçim kanununa muhalefet edildiği iddiasıyla yürütülen soruşturmada da bir gelişme yaşandı. Soruşturma kapsamında şüpheli sıfatıyla ifadeye çağrılan C H P'li Beyoğlu Belediye Başkanı İnan Güney, Çağlayan'daki İstanbul Adalet Sarayı'na giderek ifade verdi. Örgütlü Suçlar Soruşturma Bürosu'ndaki ifade işlemi bir saat on beş dakika sürdü. Sosyal medyada İnan Güney'le bazı C H P'li belediye meclis üyeleri arasında delege pazarlığı konusunda geçtiği iddia edilen bir konuşmanın ses kaydı paylaşılmış. İnan Güney bu kaydın kendine ait olmadığını açıklamıştı. Güney ilgili kayıtta bana ait bir ses bulunmadığı gibi böyle bir toplantıda da herhangi bir şekilde yer almadım açıklamasında bulunmuştu.
Yapılan soruşturmalar ve görevden almalar ardından tutuklanmaların sonrasında hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni hem de Beylikdüzü Belediyesi'ni vekaleten yönetecek isimler belirlendi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk soruşturması kapsamında Ekrem İmamoğlu'yla Beylikdüzü Belediye Başkanı Mehmet Murat Çalık tutuklanmıştı. İçişleri Bakanlığı İmamoğlu ve Mehmet Murat Çalık'ın tedbiren görevden uzaklaştırılmasına karar vermişti. Her iki belediyede göreve vekalet edecek isimler belli oldu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Vekili için seçim yapıldı. Belediye meclisinde yapılan seçimde AK Parti'nin adayı Zeynel Abidin Okul, C H P'nin adayı ise Nuri Aslan oldu. İlk iki turda meclis üye tam sayısının üçte ikisi sağlanamadığı için üçüncü tur oylama yapıldı. Salt çoğunluğun arandığı üçüncü turda Nuri Aslan yüz yetmiş yedi oyla İ B B Başkan Vekili olarak seçildi. AK Parti adayı Zeynel Abidin Okul ise yüz yirmi beş oy aldı. Nuri Aslan, Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının ardından yirmi Mart'tan bu yana İ B B Başkan Vekili görevini yürütüyordu. Beylikdüzü Belediye Başkan Vekili için de belediye meclisinde seçim yapıldı. Yolsuzluk soruşturmasında tutuklanan Mehmet Murat Çalık'ın yerine iki aday başkan vekili için yarıştı. C H P grubu Önder Serkan Çebi'yi, AK Parti grubu ise Özden Bilgiç'i aday gösterdi. Çebi yirmi dört oyla belediye başkan vekili seçildi. Bilgiç ise on iki oy aldı. Şişli Belediye Başkanı Resul Ekrem Şahan da terör soruşturması kapsamında tutuklandığı için görevinden uzaklaştırılmış. Şişli Kaymakamı Cevdet Ertürkmen belediye başkan vekili olarak göreve başlamıştı.
Sevenlerinin uzun zamandır göremediği, hatta sesine hasret kaldığı o isim M H P lideri Devlet Bahçeli yazılı açıklamalarına devam ediyor. Sosyal medya hesabından yaşanan süreci bakın nasıl eleştiriyor.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik soruşturmalar ve Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması gerekçesiyle düzenlenen sokak eylemlerine tepki gösterdi. Bahçeli sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda C H P ile marjinal ve yasa dışı sol grupların Saraçhane provokasyonuyla Türkiye'nin önünü kesmek için kuyruğa girdiğini söyledi.
Ülkemizin yükselen değer ve prestijinin gözle görülür şekilde hız ve ivme kazandığı bir dönemde Saraçhane komplosunu birdenbire devreye alanlar, Türk ve Türkiye düşmanlarına rehin düşen ve bundan mülhem batıla hizmetkar olan işbirlikçilerdir. Maske takıp polisimize taş atan, balta fırlatan, havai fişekle saldıran, asit saçan alçakların demokrasi, hukuk veya özgürlükle hiçbir ilgisi ve ilişkisi yoktur.
Bahçeli göstericilerin Cumhurbaşkanı Erdoğan ve ailesine yönelik hakaretlerine de sert çıktı. Edilen küfürler kimlerin köprü başlarını tutmak için sokaklara çıktığını göstermektedir dedi.
Sağlığıyla ilgili iddialara da değinen Bahçeli, tedavi süreciyle ilgili fitne ve dedikodu kampanyası üreten şeytani niyetlerin sokak anarşisini alevlendirmek istediğini söyledi. Bahçeli, Türkiye Cumhuriyeti'ni can pahasına savunacağız dedi.
Yabancı istihbarat örgütlerinin kuklası olup sokaklara dökülenlerin, iç asayiş ve huzur ortamını bozanların yakasından tutmak mutlaka sağlanmalıdır. Türkiye oyuncak değildir, karanlık oyunlara gelmeyecektir.
İmamoğlu'nun tutuklanması sonrasında sokak gösterileri de her gün yineleniyor, devam ediliyor. Çeşitli gruplar çeşitli illerde toplanıyor. Özellikle Ankara, İstanbul, İzmir demiştik ama Ankara, İstanbul bazında bir yoğunlaşma var ve izinsiz sokak gösterilerinde Ankara'da bir polis yaralandı. Çok sayıda da gözaltı vardı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yolsuzluk ve terör soruşturmalarını protesto gerekçesiyle başlayan izinsiz sokak gösterileri devam ediyor. İstanbul Saraçhane'de bir grup Bozdoğan kemeri önündeki polis barikatını geçmek istedi. Göstericilerle polis arasında zaman zaman gerginlik yaşandı. Taksim'e yürümek isteyen gruba müdahale edildi. Saraçhane'de toplanan kalabalığın içerisinde bulunan bazı göstericiler buradaki programın sona ermesinin ardından dağılmadı. Polis alandan ayrılmayan grubu dağılmaları konusunda uyardı. Gruptan bazı kişiler uyarılara rağmen polise pet şişe, yanıcı madde gibi yabancı cisim atmaya ve lazer tutmaya devam etti. Bariyerleri Saraçhane Parkı'nın girişine çekerek barikatta kurdular. Bazı eylemcilerin yüzlerini maske ve bezlerle kapattığı görüldü. Polis uyarılara rağmen dağılmayan gruba müdahalede bulundu. Başkent Ankara'da da yolsuzluk ve terör soruşturmalarını protesto etmek isteyen grup akşam saatlerinde Çankaya Belediyesi binası etrafında toplandı. Polis ekiplerinin ve toplumsal olaylara müdahale araçlarının önünde duran grup pankart açarak sloganlar attı. ODTÜ'de izinsiz gösteri düzenleyen bir grupta uyarılara rağmen dağılmadı. Trafiğin aksamasına neden olan gruba polis müdahale etti. Çıkan olaylarda bir polis memuru yaralanırken otuz dört eylemci gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya bugüne kadar yaşanan sokak olaylarına karışan bin dört yüz on sekiz kişinin gözaltına alındığını duyurdu. Yerlikaya her türlü provokasyona karşı sabırla karşı duran, sağduyuyla görevlerini ifa eden kahraman polislerimizle iftihar ediyorum ifadelerini kullandı.
Değerli izleyiciler, İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu da bugün partisinin grup toplantısında konuşan liderler arasındaydı. Önemli sözler söyledi, gündemdeki konulara değindi. Diyor ki Müsavat Dervişoğlu, siyasetle mücadeleyi kimse karıştırmasın. Biz muhalif değiliz, biz milletiz diyor.
Bürokrasi ve yargı makamlarında oturanlara ağaca yaslanmayın kurur, insana güvenmeyin ölür. Sadece bir şey padiye payidardır, o da büyük Türk milletidir. Bana diyorlar ki her haksızlığa uğradığını söyleyenin peşine koşuyorsun. Diyorlar ki yarın yolsuzluk çıkarsa ne diyeceksin? Bugüne kadar Türk milleti diye, Türk milleti adına diye imza atılan hangi kararda Türk milleti kendi vicdanını bulmuştur da bu sefer bulacak sanıyorsunuz? Siz kimi kandırıyorsunuz? Gün siyaseten fırsat günü değil, mücadele günüdür. Kimse siyasetle mücadeleyi karıştırmasın. Kimse kendisini milletle devlet zannedenlere karşı bir şahıs mücadelesi verdiğimizi de zannetmesin. Kimse mücadele etmeyi muhalif olmak zannetmesin. Biz Cumhuriyetine bağlı namuslu Türk vatandaşlarıyız. Biz muhalefet değiliz, biz muhalif değiliz. Biz çoğunluğuz, biz milletiz değerli dava arkadaşlarım.
T B üç Bayraktar'dan bahsediyoruz. SİHA'da milli, ondan atılan füze de milli. O füzeyi de Roketsan üretti.
Dalaman Kule, Bayraktar T B üç.
Hedef tespit edildi. Konumu Bayraktar T B iki tarafından lazerle işaretlendi. Kuleye bilgi verildi. Roketsan tarafından üretilen İHA yüz yirmi iki süpersonik füzesinin ilk atışı Bayraktar T B üç gövdesinden başarıyla gerçekleşti. elli kilometre uzaktaki denizüstü hedefi tam isabetle vuruldu. Böylece havada bulunan iki SİHA'nın koordineli lazerle işaretleme ve hedefe angajman yeteneği de başarıyla test edildi. Bayraktar T B üç, üstün irtifa, yüksek hız ve gelişmiş yapay zeka kullanarak akıllı uçuş kabiliyetiyle muharebe sahasında dengeleri değiştirdi. Mevcut SİHA'lara kıyasla çok daha hızlı tırmanma ve uzun süre yüksek irtifada kalma yeteneğine sahip olan Bayraktar T B üç, hava üstünlüğünü elinde tutacak büyük bir güç kazandı. T B üç yapay zeka sistemleri sayesinde görsel navigasyon ile araziyi tanıyor ve yön tayin edebiliyor. Hedefleri analiz ederek tespit ve teşhis yapabiliyor. Gökyüzünde gelişen acil durumlarda yapay zeka destekli sistemleri sayesinde otomatik olarak güvenli bir şekilde üsse geri dönüş yapabiliyor. Bayraktar T B üç, kısa pistte hiçbir iniş destek ekipmanı kullanmadan başarıyla iniş yaparak dünyada bir ilki gerçekleştirmiş, havacılık tarihine imza atmıştı.
Kur'an-ı Kerim'in Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e indirildiği gece olarak anılan o Kadir Gecesi bugün ve tüm Müslüman aleminin bu mübarek Kadir Gecesi'ni kutluyor. Ana haberi noktalıyoruz. Saat yirmide ise Domino Taşı'yla yeniden birlikte olacağımızı belirtiyoruz. Hoşça kal Türkiye.